Mehmet'in mutfağından harikalara hoş geldiniz dostlar. Evet dostlar, bugün mutfaklarınıza tamamen sıra dışı bambaşka bir şeyle konuk olacağım. Adını istediğiniz şey koyabilirsiniz. İsterseniz atom bombası koyun, isterseniz yani halsizlik ilacı diye koyun. Ha, ilaç değil ama halsizliğe e, ciddi şekilde iyi gelecektir. Vitamin, mineral noktasında eksikleriniz varsa bunları tamamlama noktasında olacaktır. Ama dikkat, pekmez içerdiği için, bal içerdiği için ve e, şek-, ciddi şeker içerdiği için, yani yapay değil doğal olsa da fazla olabilir bazı insanlara. O yüzden zararlı olabilir. Hatta tansiyon dengeleyici, e, ondan sonra eklem ağrılarını hafifletici özelliği olan, antioksidan özelliği olan bir karışım ile mutfaklarınıza konuk olacağım. Kısacası ben atom bombası diyorum. Siz ne derseniz deyin. Halsizliğe de Allah'ın izniyle iyi gelecektir. E, dinç, zinde olacaksınız ve bilinç e, noktasında zihniniz daha güzel olacak. Ben ilk önce toz toz olanları buna katıyorum. Daha sonra e, diğerlerini çekeceğim. Evet dostlar, bir tepeli su bardağı çörek otumuzu döküyorum. Yine bir su bardağı keten tohumu çekilmiş olarak bunu döküyorum. Bunları araştırmanızı tavsiye ederim. Kesinlikle çok faydalı nimetler hepsi de. Bir tepeli yemek kaşığı neydi bu dostlar? Zencefil. Bunu da araştırmanızı tavsiye ederim. Bu da çok güzel bir nimet. Fazlasına gerek yok. Bu yeterli. Yine bir tepeli yemek kaşığı zerdeçalımızı döküyorum. Şimdi dostlar bu e, çekilmiş olduğu için bunlar bunları öncelikle döktüm. Şimdi bunları bir kenara bırakacağım ve bunları çekeceğiz. Ondan sonra bal en son dökeceğim. Hatta şimdiden şunları da dökebiliriz. Bu e, bal ne balıydı? Hatırladığım kadarıyla kestane balı diye hatırlıyorum dostlar. E, yaklaşık dört beş kaşık yemek kaşığıyla size kalmış. E, bunu çok fazla muhtemelen kullanamayacaksınız. Çünkü tadı herkesin aşina olduğu e, normal bir bal değil. E, böyle çok severek yiyebileceğiniz bir bal değil. Yani az katsanız daha iyi olur diye düşünüyorum. Şöyle sıyıralım bir güzel. Burada üç tane öz var. Bu özlerden bir tanesi karadut özü. Güzelce sıyıralım, israf olmasın. Bu da e, harnup özü, yani keçi boynuzu namı değer. Evet dostlar, bu biraz sıvımtırak. E, bu hurma özü, bilginiz olsun. Rengi böyle. Hem diğerleri kadar çok koyu katı değil. Her birinin tadı ayrı ayrı güzel. Tatmanızı tavsiye ederim.
Her ne kadar doğal şeker içeriyor olsa da her şeyin fazlası zarar dostlar. Herkes doktoru varsa tanıdık ona danışsın, öyle kullansın bunları, kafaya göre kullanmasın. Ama burada kullandığım her bir gıdayı, nimeti özellikle tek tek araştırmanızı tavsiye ediyorum. Üzüm çekirdeği, üzümü ben çekirdekli kullandım çünkü üzüm çekirdeğinin çok güzel faydası var. Kabak çekirdeği kullandım çekirdeksiz. Kabak çekirdeğinin yine çok güzel faydaları var. Kaju kullandım. Kajunun çok müthiş faydaları var. Siyah üzüm kullandım çekirdekli, yine onun çok güzel faydaları var. Dut kurusu kullandım, yine dut kurusunun çok güzel faydaları var. Özellikle erik kurusu kullandım çekirdeksiz. Erik kurusunun özellikle antioksidan özelliği var. Yani hurma kullandım, yine kullanacağım. Yine o hurmada folik asit, demir vesaire var. E, tok tutar, açlığa karşı güzeldir. Bunun kararında kullanırsanız kahvaltıdan önce aç karnına bir tatlı kaşığı kullanıp ortalama yirmi dakika sonra bir su bardağı su içerseniz sizi epeyce bir tok tutacaktır. Ondan sonra artık çok hafif bir kahvaltı yaparsınız. Ardından öğle yemeği yemeseniz de olur. Böyle bir iki elma salatalıkla geçiştirseniz de olur. Ardından hafif bir akşam yemeğiyle geçiştirip zayıflayabilirsiniz sağlıklı bir şekilde. Evet dostlar, bu da e, orijinal üzüm pekmezimiz. E, pekmezleri ortalama yedişer yemek kaşığı kattım diyebilirim. E, ortalama e, yarım şar kaşık e, az veya fazla olabilir. O kadar çok önemli olmayacağı için çok da fazla açıkçası e, şey yapmadım, önemsemedim. E, ama şeker sıkıntısı olan, tansiyon sıkıntısı olan bunu dikkatli kullansın. Her ne kadar da benim içine kattığım e, maddeler e, tansiyon dengeleyici özelliği olsa da yani e, içerisinde şeker olan gıdalarda olduğu için farklı etki yapabilir. O yüzden mutlaka bir doktorunuza danışın. Kafanıza göre kullanmayın. Yine halis mulis orijinal e, bir kilo bal kullanıyorum. Kolay dökülmesi için ben e, aşağı yukarı elli derece suyun içerisine koydum. kırk beş elli derece gibi. Bir süre beklettim. O yüzden böyle biraz <laughs> yağ gibi dökülecektir. E, ne yapacaksın bu kadar karışımı ya diyorsunuzdur. Evet. E, ne yapacağım? Çünkü çok e, fazla bir insan için. Fakat yoğun, e, stresli bir işte çalıştığım için haliyle e, kafaya da bazı şeyleri ister istemez taktığımız için halsizlik olabiliyor. E, işimde daha dinç, zinde olmak için, daha verimli olmak için, daha sağlıklı e, yaşamak için özellikle e, bu karışımı yapıyorum. E, siz her türlü e, fayda noktasında yapabilirsiniz. Yani çok fazla ayrıntı vermeyeceğim ama araştıran faydalarını görebilir. Bu kadar yeter zannımca. Şöyle o bu da tamam. Şurada biraz kaldı şöyle.
Şöyle hop, çok güzel. Şimdi dostlar görüyorsunuz zehir gibi bir karışım oldu. Yani zehir gibi derken mükemmel, müthiş bir karışım oldu. Şimdi öncelikle e, içerisinde doğal şeker olan özellikle e, bunu, hurmayı, eriği, üzümleri daha sonra en son çekeceğim. Şimdi bu kuru olan çerezleri çekeceğim. Bunu şöyle kenara bırakıyorum. Evet dostlar, e, ilk önce fındığımızdan başlıyorum. Şöyle biraz daha buraya getireyim. Bismillah. Bademimizi döküyorum. Sonra fıstığımızı döküyorum. Kabuklarını soyma gereği duymadım. Şimdi bunu mümkün mertebe ince olacak şekilde çekeceğim. Ee, şimdi şöyle bir şey oldu. Bu biraz fazla oldu. O yüzden kajuyu biraz e, sonra en son çekeceğim muhtemelen. Şöyle bakalım. Güzel. Dostlar, özellikle çerezleri, badem, fındık, fıstık ve kajuyu kavrulmamış olarak tercih ettim. Neden? Araştırmanızı tavsiye ederim. Eğer çerezleri kavrulmuş olarak yerseniz yüzde elliye yakın değerlerini kaybediyor. Bunu kesinlikle bilin. Ona göre kullanın. Yani dünya kadar para veriyorsunuz. Neden aşağı yukarı yüzde elli değerlerini kaybetmiş gıda tüketeceksiniz ki? Öyle değil mi? Madem o kadar para veriyoruz, daha sağlıklı olsun. Dostlar, görüyorsunuz on numara bir karışım oldu. Şimdi bu karışımımızı da şöyle bir dökelim buraya. Evde atom bombası nasıl yapılır? Şimdi dostlar kajumuzu döküyorum. Kajuyu çekip hemen ardına aslında şey de çekebilirim. Yani bu da kuru sayılır. Bu da yeterli irilikte olmuş. Birazcık daha çekilse daha güzel olurdu ama bu da fazlaca dişe gelsin. Ayrı bir güzel olur. Evet dostlar, kajumuzu da döküyoruz.
Ben bu tarz şeyleri çektiğimde bir tık iri çekmek istiyorum. Çünkü biraz dişe gelmesi güzel oluyor. Yani herkesin damak zevki farklıdır ama yani genel geçer şeyler vardır. Ne iri ne böyle toz gibi. Her şeyde böyledir. Hani ne acı ne tatlı, ne tuzlu ne tuzsuz gibi. Hepsinin bir orta noktası var. Bu da öyle gibi diyebilirim. Şimdi kabak çekirdeğimizi döküyorum. Şuradan dökeyim. Bismillah. Bu da yeter bu kadar. Şuna bakar mısınız ya? Ne kadar güzel görünüyor. Biraz daha çeksem güzel olur ama mis, her biri ayrı güzel kokuya sahip. Rabbim. Hadi bismillah. Şuraya bakar mısınız? Ne kadar güzel görünüyor. Şimdi bıçağımızı tekrar takıyoruz. Şimdi hangisini çeksek? Bu biraz daha kuru ya. Bunu çekelim dostlar. Bu biraz yumuşak ve şekerli yapıya sahip olduğu için çok fazla ufak doğranmadı. Bu da yeter yine, yeterli diye düşünüyorum. Rengarenk. İçtikleri su bir, yedikleri tabiri caizse toprak bir. Yani kullandıkları belki elementler, topraktaki maddeler bir ama renkleri ayrı, tatları ayrı, faydaları ayrı. Rabbimiz insanı yaratmış ama boş yaratmamış. Kesinlikle onun damak tadına uygun on binlerce farklı nimeti de yine onun için yaratmış. Ama gel gör ki insan Rabbine karşı öyle bir nankör ki, öyle bir nankör ki maalesef insana nankörlük yapmış çok mu? Tabii ki değil. Rabbimiz bizleri hem kullarına hem kendisine nankörlük yapmaktan korusun dostlar. Şimdi sarı çekirdekli kuru üzümümü çekiyorum. Muhtemelen bunun çekirdekleri ezilmeyecek ama yapacak bir şey yok. Olduğu kadar.
Oo, mis. Tam istediğim kıvam olmuş. Çekirdeklerin bir kısmı da ciddi bir şekilde çekilmiş. Çok güzel. Şimdi tam macun kıvamı olmuş. Nasıl alacağız bunu buradan? Ya, yapışmış. Bunu nasıl karıştıracağız bakalım. Şimdi de siyah üzümümüzü dökelim. Bu üstte gördüğünüzde çekirdeksiz erik kurusu dostlar. on numara çekildi. O esnada kamerayı açmayı unutmuşum. Şimdi gelelim hurmamızı atmaya. Robot çalışacağız şimdi. Oh, mis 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 mis. Tam lezzet topları yapmak için sanki ayarlanmış. Aslında bu şekerli şeyleri bahsettiğim gibi lezzet topu yapsak var ya, tam kahvenin yanında böyle atıştırmalık, böyle misafir geldiğinde ikramlık, misafirinizi böyle hayran bırakacağınız bir ikramlık olur aslında ama çok uğraştırıyor. Yani ben çok uğraşmayı böyle pek sevmiyorum ama şimdi Hindistan cevizi getireceğim. Onu katacağız ve karışımımızı harmanlayacağız ve bitecek dostlar. Evet dostlar, içerisine elli gram Hindistan cevizi döküyorum. Yine içerisine e, göz kararı dökeceğim ama bir çay bardağı kadar dökmeyi düşünüyorum. Çifte kavrulmuş mis gibi kokan tahin. Biraz daha. Hop, tamam. Hastayım ben bu tahine ya. Evet dostlar, özel karışımımızı bakalım karıştırabilecek miyiz? Karıştırmaya çalışalım. Yani kap yetersiz geldi. Aa, olmaz, olmadı. Yavaş. Böyle. İçerisindeki bu şekerli şeyler var ya, işte hurmadır, üzüm, çekirdekli üzümler var ya. Onları böyle top top olduğu için karıştırması çok güç olacak ama Artık yapacak bir şey yok. Mümkün mertebe güzelce karıştırmaya çalışacağım. Gerçi yeterince dağıttım. Kirlettim etrafı ama yapacak bir şey yok dostlar. Yani terlemeden hiçbir şey olmuyor. Yorulmadan hiçbir şey olmuyor. Emeksiz aş olmaz. Biraz daha sanki kıvam aldı. Güzel. Ama kollarım yoruldu. İşte kuvvetli bir çırpıcı olacak. Kapasitesi yüksek. Atacaksın hepsinin içerisine. Tek tek hiç uğraşmayacaksın. At karıştır. Evet dostlar. Atom bombamız bitmek üzere. Uf, kolum. Ah, nefes nefese kaldım ben. Dibinde çok az kalmış. O da köşelerdir. Yine görüyorsunuz bak, çörek otu üste çıktı. Çok güzel. Böyle birkaç dakika daha karıştırdım mı Allah'ın izniyle bak zerdeçalımız da çıktı yukarı. Karışımımız nihayete erecektir. Rahat iki buçuk kilo oldu dostlar. Hatta belki geçmiştir bile. Yani her bir su bardağını en az iki yüz gram olarak düşünürsek, yani hadi iki yüz gram demeyelim, aradaki boşlukları da hesaba katalım. Eksiksiz yüz elli gram olduğunu düşünürsek kaç su bardağı vardı bir sayayım hemen. bir, iki,
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
on bir tane su bardağı var. Hurmayı da göz kararı bardaksız yapmıştım. Yani on bir, onu da sayarsak on iki, yüz gram desek bir kilo iki yüz gram, yüz elli desek o yuvarlak hesap iki kilo. E, balı tahini hesaba kattığımızda yani iki buçuk kilo, üç kilo diyelim. Ağır, bayağı ağır. Keşke terazim olsa tartsaydık. Bu bana herhalde kırk günden fazla gider. Ama o kadar e, çok şey karıştırdık ki bir tatlı kaşığı kesinlikle fazla gelecektir. Bir çay kaşığı kesinlikle yeter diye düşünüyorum. Sizlerden e, ricam dostlar, içerisine kattığım çörek otundan keten tohumuna kadar, kajudan fındığa kadar, fındıktan fıstığa kadar hepsini tek tek araştırmanızı istiyorum. Sağlığa ne yönde faydası var? Kesinlikle ya bunu ben de yapmalıyım diyeceksiniz. Hadi kollarım yoruldu. Ah, kollarım. Allah'ım.
Hop, düşürüyorduk. En diplerde, köşelerde bir miktar kalmış olabilir o çörek otu tozları. Ona da yapacak bir şey yok. Kollarım çok yoruldu dostlar. Artık benden bu kadar. Hatta bakar mısınız? Benim e, kaslarımı zorladığımda kaslarım demir gibi oluyor. Şu an bu bölgemdeki kas çok fena şişti. Bayağı zorladım çünkü. Daha fazla zorlamayayım dostlar. Atom bombamızı hazırladık. Allah Celle Celaluhu herkese şifalar versin. Sağlık, sıhhat versin. Evet dostlar, bu karışımı kafanıza göre yapmayın. Varsa bir tanıdık dostunuz, doktor, arkadaşınız, ona danışın. Ya ben YouTube'da böyle bir video gördüm ama adam her şeyi karıştırmış. Ne karıştırmış? İşte fındık var, fıstık var, kaju var, üzüm var. Ne bileyim badem var, çörek otu var. Var da var, var oğlu var, var da var falan. Yani işte bu acaba sağlıklı mı? İşte yapmayı düşünüyorum. Ne dersin diye danışın. Yani ben çok araştırdım. Her bir maddeyi tek tek araştırdım. E, antioksidan özelliği var. Özellikle eklemlerdeki ağrıları hafifletici özelliği var. Tansiyon dengeleyici özelliği var. Yani e, haliyle stres ve kaygı giderici özelliği var. Ama kesinlikle tıbbi bir e, nihai çözüm değildir. Kesinlikle böyle bu şekilde önermiyorum size. Bilginiz olsun. Evet dostlar, e, kusura bakmayın ellerim çok kirlendi ama e, yapacak bir şey yok. Hamama giden terler. Şimdi tadına bakma zamanı dostlar. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Aman Allah'ım. Kokusu, aroması, tadı, rengi. Çay kaşığı yeterli dostlar. Böylelikle uzun vadeli yani daha güzel fayda alınabilir Allah'ın izniyle. Ve bitti. Dostlar, son olarak sizden bir ricada bulunacağım. Elimden geldiğince sizlere özgün, güzel, faydalı içerikler sunmaya çalışıyorum. Burada da olduğu gibi. Bazen gerektiğinde işte kul hakkından bahsediyorum, insani durumlardan bahsediyorum. Topluma da faydalı bir birey olmak adına. Sizlerden ricam, eğer bir faydam varsa dünya ahiret bana hem dua edin, ben de sizlere dua edeyim. Ve yine sizlerden bir ricam, videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız ve varsa fikirlerinizi de yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Allah'a emanetsiniz. Takipte kalın dostlar. İyi seyirler dilerim.